Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ad-damiru, zamirler konusu Kur'an'da önemli. Merci rucu ettiği yer haliyle ifade edeceği mana etkisi bakımından zamirler önemli bir konuma sahip. Ad-damiru lugaten, zamir kelimesi lugatte mined-dumuri, dumurdan gelir. Ve huvel hezalu. Bu da zayıflık anlamında kullanılır. Liqilleti hurufihi. Zamirler az harften müteşekkil olduğu için zayıflık anlamına gelen damir kavramını oradan almış. Ev ya da minel izmari. İzmar aslından da olabilir. Bu da ve huvel ihfa'u, kapalılık, gizlilik anlamına gelir. Likethrati istitarihi. Zamirler çoğu zaman müstetir olduğu için, değil mi? Fiilin tahtında müstetir olduğu için izmar, gizleme anlamında da bu manadan geldiği söylenmiş. Ve fil ıstılahi, peki ıstılahta nedir? Ma kunniye bihi ani'z-zahiri. Ma o şey ki kunniye bihi, künyelenir onunla ani'z-zahir. Zahirin yerine, yani zahir ismin kendisiyle künyelendiği şey. Zahir isim yerine sembol olarak kullanılan lafız. İhtisaran, kısaltmak suretiyle. Değil mi? Zeyd demesin de hu dersin mesela bir zamir olarak kullandığın zaman hu ve hu şeklinde. Vakile denilmiş ki madelle ala huzurin, hazıra delalet eden, ev gaybetin gayba, la min maddetiha, ama kendi maddesi özü dışında, telaffuz edilen o harfleri dışında hem muhataba hem de gaybe delalet eden kelimelerdir. Nasıl oluyor mesela? İşte bitişik zamirlerden değil mi? Kitabuke dediğin zaman burada Zeyd'in kitabı olduğunu kastedebiliyorsun ama o ke zamiri doğrudan Zeyd'in bir maddesi değil yani. Zeyd'i ifade eden bir kavram değildir aslında ama işte bunun haricinde başka bir madde, yani ifade uslubuyla muhatabı ya da gaybı ifade eden kısa sözcükler zamirdir. Anlaşıldı mı? İki şekilde tarifi yapıldı. Feddallu ala el huzuri nev'ani. Muhataba delalet eden zamirler iki kısımdır. Ahaduhuma, onlardan birincisi ma vudi'a lil mutekellimi, mütekellime delalet eden zamirlerdir. Mislu ne gibi? Ve ufevvizu emri ilallahi.
Ve ufevvidu, bunun tahtında gizlidir zamiri ene diyebiliriz. Emri'nin sonundaki ya harfi de yine zamirdir, mütekellim içindir, değil mi? Ben işlerimi Allah'a havale ederim. Ethani ma vudi'a lil muhatabi. Bir de muhataba dair konulan zamirler vardır. Mislu sıratallezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna. En'amte, ente en'amte aleyhim yani. Burada da buradaki ta muhatap zamiridir. Dolayısıyla muhataba delalet eden zamirler iki çeşittir. Ya mütekellime delalet eden ya da muhataba. Kısa bir nahiv özeti görüyoruz şu ana kadar. Ve hâzâni, bu muhatap zamirleri mütekellim için olan olsun ya da muhatap için olan fark etmez. La yahtacani, muhtaç değiller ila merci'in, herhangi bir merciye, yani rucu edeceği bir zahir isme ihtiyaçları yoktur. İktifaen bidelaletil huzuri anhu. İktifaen yetinerek ihtiyaç duymazlar. Şöyle anlatayım. Hani derler ya zamirler, sen bir şeyi ihtisaran zamir halinde vereceksen eğer, bil ki onun öncesinde bir şeyleri zikretmiş olman lazım ki zamir oraya uygun, layık olsun, değil mi? İşte muhatap zamirler kendisinden önce raci olacağı herhangi bir isme, herhangi bir kavrama ne yapmazlar? İhtiyaç duymazlar. Neden? Çünkü zaten muhataba hitap ediyorsun. Değil mi? Bundan dolayı ihtiyaç duymazlar. Müellif bunu anlatacak. وَهَذَانِ, bu iki zamir türü muhatap ve mütekellim zamirleri la yahtacani ila merci'in. Rucu edeceği herhangi bir kavrama ihtiyaç duymazlar gerilerinde geçen. İktifaen, yetindikleri için bir delaletil huzuri anhu. Zaten muhataplığın delaletiyle yetindikleri için geçmişe dönüp de bir merci aramazlar kendilerine. Ve dalu alel gaibi. Sonra ikiye ayırmıştık ya, bir de gaibe delalet eden zamirler var. Ma vudi'a lil gaibi. Bunlar gaib için konulmuştur. Ve la budde lehu. Bunlara mutlaka lazımdır min merci'in. Geçmişten geçen bir merci, bir kavram olmalı ki yaudu aleyhi, ona ait olacak bir merciye ihtiyacı vardır. Yani önceden bir isim, bir kavram kullanırsın. Yani misalen işteraytu kitaben dersin. Kitabı orada zikredersin. Thumma bi'tuhu dersen eğer sonra onu sattım. Buradaki thumme bi'tuhu, hu zamiri nereye raci olur? Gayb bir zamir olduğu için öncesinde geçen kitabı ifade eder. Anlaşıldı mı? Gaib zamirler kendilerinden önce bir merciye ihtiyaçları var. Nereye raci olduğu belli olsun diye.
Vel aslu fil merci'i, zamirlerin işaret edeceği merci. Bunda asıl olan en yekûne sabikan. Önceden geçmesi lazım ki ondan sonra gelen zamir onu ifade etmiş olsun. Ale zamiri, damirden önce gelmesi lazımdır. Lafzen, hem lafzen hem de ve rutbeten mutabikan lehu. Ona mutabık, o zamire mutabık bir rütbeye de sahip olması gerekir. Rütbe dediği Arapça cümle kuruluşunda fiil, fail, mef'ul var ya, rütbe budur yani. Birinci rütbe fiile aittir. Sonra fail, sonra mef'ul gelir. Haliyle o rütbeyi de ne yapması lazım? Rütbeye de uygun olması lazım. Lehu, ona, zamire lafzen ve manen. Rütbemiz de manen ve lafzen uygun olmalıdır. Mislu ne gibi? Ve nâde, nida etti. Nuhun, Nuh nida etti. Rabbe, Rabbine, hu, Rabbe Nuhin yani. Ruh, Nuh kendi Rabbine nida etti. Şimdi burada hu zamiri gayip bir zamirdir. Dolayısıyla kendisinden önce işaret edeceği bir isme raci olması gerekir. O da Nuh'tur. Ve nâdâ Nuhun. Bu şartları göz önünde bulundurursak öncelikle merci dediğimiz Nuh'un ne olması gerekirdi? Asıl olan bunda en yekûne sabikan ale damir dedik. Zamirden önce gelmeliydi. Evet, hu zamirinden önce gelmiş Nuh. Lafzen, lafız bakımından evet önce gelmiş değil mi? Ayette görülüyor. Ve rutbeten mutabikan lehu. Bir de ona mutabık bir rütbeyle gelmesi lazım. Evet, fail olduğu için Nuh önceden zikredilmiştir. Örnekte olduğu gibi. Çünkü fail mef'ulden önce gelir değil mi? Nâde fiil, Nuh fail, Rabbe mef'uldür. Fiil, fail, mef'ul. Rütbe bakımından da olması gerektiği hal üzere. وَقَدْ يَكُونُ mefhumen. Bazen bizim merciimiz, zamirin işaret edeceği o isim kavram, mefhumen anlaşılabilir min maddetil fi'ali sabiki. Önceden geçen fiil sebebiyle anlaşılabilir. Neye müracaat edeceğimizi fiilden anlayabiliriz diyor. Mislu ne gibi? Euzubillahimineşşeytanirracim. İ'dilu, adaletli olun. Huve, zamir geldi. Gayb zamiridir değil mi? Gayb zamirinin geçmişe dönük bir isme, bir kavrama raci olması gerek değil mi? Merci burada var mı? Fiile raci olmaz. Onun tahtına giden. İ'dilu fe innel adle huve akrabu littakva. Adaletli olun. Şüphesiz adalet takvaya daha yakındır. Burada ne oldu? Fiilden anlaşıldı nereye rücu edeceği o zamirin. Anlaşıldı mı örnek? وَقَدْ يَسْبِقُ لَفْظًا لَا رُتْبَةً. Bazen Lafzen geçmiş olsa da zamiri rütbe olarak geçmeyebilir. Yani lafzen dediği evet merciimiz lafzen geridedir. Ama rütbeten değil. Örnekte ve izibtela, o vakit imtihan etti. İbrahim'e, İbrahim'i imtihan etti. Kim? Rabbuhu. Fail olan Rabbu sonradan gelmiş. Şimdi zamirin kendisine rucu edeceği İbrahim kelimesi mef'ul olmasına rağmen fail olan Rabbin önünde zikredilmiş. Halbuki neydi önce sıralamamız? Fail gelirdi, sonra mef'ul gelirdi. Yani burada normalde Arap dilinin normal kurallarına göre şöyle olurdu. Ve izibtela rabbuhu İbrahim'e. Ama ayet Allah'ın kelamı ve izibtela İbrahim'e rabbuhu şeklinde gelmiş. Ne olmuş? Rütbe bakımından yer değişikliği olmuş. Mef'ul olan İbrahim'le fail olan Rabbu yer değişmiş. Ancak hu zamiri ne olmuştur? Yine İbrahim'i ne yapar? Oraya raci olduğu için evet zamirden gene önce gelmiştir. Evet, lafzen mesbuktur ama rütbeten ne olmuştur? Yerler değişmiştir. وَقَدْ يَسْبِقُ rütbeten, bazen rütbe öncesinde değişir. La lafzen, lafız değişmez. Mislu hamele kitabehu talibu. Burada hamele taşıdı. Kitabehu, kitabını taşıdı. Taşınan şey kitaptır, mef'ul. Ama failinden önce gelmiş. Faili kimdir? Et-talibu. Normalde bu cümle ne olurdu? Hamele talibu kitabehu olurdu. Rütbeler yer değişmiş. Yani mef'ul failinin önüne geçmiş. Ama hu zamiri yine de neye racidir? Neye döner? Talibe döner. Lafzen de merci dediğimiz talip hu zamirinden sonra gelmiştir. Bu da buna bir örnek. Farklı kullanım şekilleri. وَقَدْ يَكُونُ مَفْهُومًا مِنَ السِّيَاقِ. Bazen merciimiz yani zamiri nereye hamledeceğimiz cümlenin siyakından anlaşılır. Mislu, mesela şu ayette veli ebeveyhi, anne ve babası için, likulli vahidin minhuma, her ikisine de, her birine de es-sudusu altıda bir vardır. Mimme terake, terk ettiğinden geride bıraktığı mirastan. İn kâne lehu veledun, eğer ki ölenin bir çocuğu var ise anne babasına kalan altıda birdir.
Feddamiru yaudu alel meyyiti el mefhumu min kavlihi mimma terake. Ve li ebeveyhi, burada bir hu zamiri var değil mi? Anne babanın, onun anne babası diyoruz. Şimdi burada hu zamirini biz nereye bağlayalım? Kimin anne babası için? Cümleye bakıldığında ve li ebeveyhi. Tamam, güzel, onun anne ve babası için diyoruz. Sonra ayetin devamında gördüğümüz mimme terake, vefat edip de geriye bıraktığından bunun ölen kimseye raci olduğunu anlarız. Yani veli ebevey el meyyiti, ölenin anne ve babasına eğer ki ölenin bir çocuğu varsa altıda bir miras kalır şeklinde anlaşılır. وَقَدْ لَا يُطَابِقُ الضَّمِيرُ الضَّمِيرَ مَعْنًا. Bazen merci zamire mana bakımından uymayabilir. Ama yine de ona racidir. Ayette Rabbimiz buyurmakta وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ, şüphesiz insanı biz yarattık. Min sülaletin min tin. Tin çamur, sülaletin çamurun süzülmüş olanı. Süzülmüş bir çamurdan yarattık. Bakın وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ min sülaletin min tin. İnsanı süzülmüş bir çamurdan yarattık. Buradaki insan Adem Aleyhisselam'dır. Öz maddesi toprak olan insandan bahsediyor bu ayet. İkinci ayette neyden bahsediyor? ثُمَّ جَعَلْنَاهُ. Sonra hu zamiri nereye gider? Yine insana gider değil mi? Sonra biz o insanı nutfeten bir nutfe yaptık. Buradaki hu zamirinin geriye dönmüş olduğu insan kavramı öz maddesi toprak olan Adem Aleyhisselam değil. Çünkü topraktan yaratılan bir tek Adem Aleyhisselam'dı. Ondan sonra gelen zürriyeti nutfeden değil mi? Nutfeden yaratılmıştır. Şimdi burada cealnâhu zamiri feddamiru yaudu. Burada cealnâhu'daki hu zamiri yaudu döner alel insani. Öncesinde geçen insan kelimesine döner bi'tibari lafzi. Lafız itibarıyla böyledir. İnsan müfrettir, hu müfrettir, tamam mı? Buradan olur. Li'ennel mec'ule, ama mana bakımından ne olmaz? Mutabık olmaz. Neden? Li'ennel mec'ule nutfeten. Çünkü daha sonra nutfe şeklinde kılınan, yaratılan o insan leysel insanul evvel, önceden biz onu süzülmüş çamurdan yarattık. O insanı şeklindeki insandan başkasıdır. Anlaşıldı mı?
Lafız olarak uyar ama mana olarak birebir uymayabilir. Biz insanı bir çamurdan yarattık. Sonra وَجَعَلْنَاهُ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ sonra insanı neyden kıldık? Nutfeden, nutfeden kıldık. Hu zamiri topraktan yaratılan insana da gider, nutfeden yaratılan insana da gider. Ama halbuki birinci zikredilen insan Adem Aleyhisselam'da topraktan yaratıldı. Sonra nutfeden yaratılacak olanlarsa et kemik şeklinde değil mi? Bunlar da Adem Aleyhisselam'ın zürriyeti hakkındadır. Bir örnek olarak bunu verdi müellif. وَاِذَا كَانَ الْمَرْجِعُ صَالِحًا لِلْمُفْرَدِ وَالْجَمْعِ. Eğer bizim zamirin raci olacağı o merciimiz salihan elverişliyse lil mufredi vel cem'i, hem cemiye hem müfrede uygunsa caze avdu damiri aleyhi. O zaman ister cemi olsun ister müfred olsun zamirin ona raci olması caizdir. Bi ahadihima, ikisinden birine. Mislu ne gibi? Ve men yu'min billahi, her kim Allah'a iman ederse ve ya'mel salihan, salih amel işlerse, yudkhilhu cennetin. Yudkhilhu, hu zamiri nereye gider? Allah'a iman eden ve salih amel işleyen müfred zata değil mi? Ve men yu'min müfrettir, ya'mel müfred muzari fiilidir. Yudkhilhu, tamam müfred zamirdir, gayiptir değil mi hu zamiri? Doğru. Yudkhilhu nereye girdirir? Cennetin tecrimin tahtihel enharu, altından ırmaklar, nehirler akan cennetlere ne olmak üzere? Halidine, halidin. Burada cemi gelmiş değil mi? Orada ebedi kalıcılar olmak üzere fiha ebede. Ne oldu hu zamiri? Eğer uygunsa, rucu etmesi mümkünse müfrede, cemiye de aynı anda gelebilir. Kad ahsanallahu lehu rizqa. Şüphesiz Allah ona güzel bir rızık ile ihsanda bulunmuştur. Sonra bir diğer mesele vel aslu ittihadu merci'id damair. Zamirler birden fazla olup tek bir merciye raci olabilirler. Bir şeylerden hu hu diye bahsedip önceden zikredilen hep aynı kavrama ne yapabilir? İşaret edebilir. İzâ teaddedet, zamirler çok olduğu zaman. Mislu ne gibi? Mesela allemehu, Muhammed'e öğretti aleyhisselama. Şedidul kuva, son derece güçlü, kuvveti şedid olan ona öğretti.
Yani şedidul kuva huve şedidul kuva değil mi? Zû mirratin huve zû mirratin. Son derece güç sahibi. Festeva doğruldu. Ve huve bil ufukil a'le. O ufukun, semanın en üstündeyken. Thümme dene huve fetedelle. Sonra o yaklaştı ve sarktı. Fekâne huve anlamında. Fekâne ne oldu? Kâbe kavseyni ev edne. İki yay mesafesi. Ev edna, hatta daha yakın bir mesafeye kadar sarktı. Feevhâ ila abdihi. Allah'ın kuluna vahyetti ma evhâ, vahyedeceğini. Fezzamâirur ref'u. Buradaki ref zamirleri fi hâzihil ayeti, ayetteki merfu zamirler teudu ile şedidil kuva, ayetin serdettiğimiz ayetin ilk kısmında geçen şedidul kuvaya racidir. Allemehu şedidul kuva. Sonra gelen zû mirratin huve zû mirratin festeva ve huve bil ufukil ala şeklindeki merfu zamirlerin hepsi şedidul kuvaya raci olur ki ve huve Cibril, o da Cibril aleyhisselamdır. Vel aslu avdu damiri ala akrabi mezkurin illa fil mutadayifeyni. Bir de zamirlerle ilgili olarak şunu söyleriz ki zamirde asıl olan vel aslu avdu damir, zamir nereye dönmeli? Ala akrabi mezkurin. Kendisine en yakın zikredilen geçmişteki o kavrama dönmesi lazım. İlla fil mutadayifeyni. İki izafette yani muzaf muzafun ileyh meselesinde hariç. Feyaudu alel muzaf. Bu durumda kendisine uzak kalan muzafa döner. Çünkü terkipte muzaf muzafun ileyh'ten hangisi zamire yakın olur? Şekil bakımından muzafun ileyh yakın olacak ama kendisinden bahsedeceğimiz için esas delalet ettiği muzaftır. لِيَنَّ الْمُتَحَدَّثَ anhu. Çünkü kendisinden tahaddüs edilip konuşulan muzaftır. Ondan dolayı oraya raci olur. Misalul evvel. Zamirin en yakına normalde rucu edeceğine dair birinci örnek. Ve ateyna Musa'l kitabe. Biz Musa'ya kitabı verdik. Ve cealnahu. Zamiri bulduk. Hu zamiri. Hemen geriye dönüp en yakın kelimenin kitap olduğunu gördük. Deriz ki ve cealnahu. O kitabı kıldık yani. Huden li beni İsrail. Beni İsrail'e hidayet kaynağı kıldık. O zaman buradaki hu zamiri nereye racidir? Kendisine en yakın isim olan kitaba racidir. Normalde böyledir. Ve misalu thani. Ancak izafet olduğunda durum değişir. Ayette ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Ve in teuddu saymaya kalkarsanız nimetallahi, Allah'ın nimetlerini la tuhsuha. Asla sayamaz, buna güç yetiremezsiniz. Tuhsuha. Buradaki ha zamiri nereye racidir? Nimet Allahiye bu iki kelimeden hangisine racidir? En yakın olanına deyip kuralı işletebilir miyiz? Hayır. Böyle dersek Allah'a racidir deriz. Olmaz. Mana bakımından da olmaz, lafız bakımından da olmaz.
Çünkü burada asıl sayılamayacağından haber verilen şeyler Allah değil, Allah tektir, sayılır. Bir Allah dersin. Ama nimetleri ise sayılmaz Allah'ın. Şekil bakımından nimet kelimesi bu zamire daha uzaktır. Ancak muzaf muzafın ileyh olduğundan dolayı kendisinden asıl haber verilmesi maksud olan kendisi olduğu için bu en yakında değil de terkip halinde muzafa racidir. وَقَدْ يَأْتِي عَلَى خِلَافِ الْأَصْلِ. Bazen bu zikrettiğimiz aslın hilafına da gelebilir. Fîmâ sebeka, önceden geçen bir delilin bir delilden dolayı ki yedullu aleyhi buna delalet ediyorsa merci olduğuna dair asıldan çıkıp o zaman karine sebebiyle aslın dışına gidebiliriz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.